Hoşça kal aşkım.
Ona mı gidiyorsun?
O senin de kızın, yapma.
Benim böyle kızım yok. Hayır. Bu senin kızın. Allah kahretsin senin kızın bunlar. Bak bütün bunların hepsi.
Dede, annem ölüyor.
Ben... Ben şimdi sensiz ne yaparım?
Bana bir şey yapmayın.
Gel Allah cezanı versin senin.
Yeter. Yeter be kadın.
Teyze, içki içmem ben.
Ne demek içmem? Eşek gibi içeceksin.
Ben içki içmem.
Ne oldu? Otur lan aşağı. Ulan kız içki içmem de. Uyumaymış ulan şerefsiz.
Bu çocuğa sen bakamazsın oğlum. Bir aile bulman lazım.
Çamaşırını yıkarım. Sana çorba da yaparım. Ne olur beni bırakma. Ben öleceğim mi? Baktım dedem değil. O adam.
O adam kim Melis? Lale'yi parayla satın alamazsınız.
Sen Lale'yi çok mu seviyorsun?
Bu iş bitti Atıf.
Neden? Neden yaptın bunu?
Ben bu savaşı kaybettim. Beni affet.
Lale senin mutluluğunu da mahvettim Atıf dedi.
Beni affedebilecek misin?
Benden başka kimse prenses deme olur mu?
Demem. Hiç kimseye prenses demem. Gecenin çok geç bir saatinde bir çığlıkla uyandım.
Yetişin! Yetişin! Atıf!